Her defasında farklı şehirlerdeki konferanslarınız iptal edilmesine rağmen neden konferanslarınıza bir süre ara vermiyorsunuz? Biz bu dünyaya ara vermeye gelmedik. Biz bu dünyaya çalışmaya geldik. Bizim istirahatimiz mezarda olacak. Bu adamların zaten hedefi bu. İptal, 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 iptal. Ondan sonra hoca vazgeçsin artık diyorlar. Biz küçük küçük evlerde 5-6 kişiyle ders yaparak başladık. Gerekirse o döneme tekrardan döneriz. İlla da konferans salonları da şart değil. O zulmü yapanlar da Allah'a hesabını verir. Konferans salonlarını da kapatsa, vakfı da kapatsa, yerin altında yine faaliyetimizi yaparız.
Tekbir! Allahu Ekber!
Bunlar bu şekilde bizi vazgeçireceklerini düşünüyorlar. Halbuki bu bir davadır. Konferans salonları verilmiyor diye davadan vaz mı geçilirmiş? Bu bir davadır. Bunlar ya beni tanımamış ya davayı tanımamış. Onlar engellemeye devam etsinler. Biz başvuru yapacağız. Onların ne mal olduğunu dünya aleme göstereceğiz. Başvuru yapmazsak ne mal olduklarını gösteremeyiz. Başvuru yapacağız. Onlar da izin vermeyecekler. Aha gene izin vermediler diyeceğiz. Ondan sonra da yetkililer çıkıyor televizyonda. Hiç sıkılmadan diyor ki kime ne izin verilmemiş diyor. Her şey serbest diyor bu ülkede. Kime hangi izin verilmemiş diyor. Utan, utan, utan. İşte izin vermiyorsunuz işte. Basın açıklamasına bile izin vermiyor. Dünyanın neresinde basın açıklaması yasaktır? Beşar Esed'i kınıyordunuz. Beşar Esed gibi oldunuz. Basın açıklamasına bile izin vermiyorsunuz. Bunların herkes tarafından anlaşılması için biz başvuru yapacağız, onlar da izin vermesinler.